Herkese merhaba, aktüel indirimi kanalıma hoş geldiniz. ŞOK'ta bu çarşamba on beş Temmuz'da uygun fiyatlı ürünler var. Birbirinden güzel gerçekten. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak emaye kızartma tavası yirmi altı santimetre yirmi dokuz doksan beş, kızartma teli hediyeli. Kare dikdörtgen saklama seti altı parçadan oluşuyor, on altı doksan beş. Bu arada videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Paşabahçe'nin kırmızı kapaklı sürahi bin yüz seksen cc, silikon kapaklı on iki doksan beş. Çek bırak el rondosu üçlü paslanmaz çelik bıçak, silikon kaydırmaz taban on dokuz doksan beş dört yüz elli cc. Çelik rende çeşitleri beş doksan dokuz farklı renk seçenekleri ile. El yüz havlusu ikili elliye yetmiş santimetre on dört doksan beş farklı renkleri ile. El, el yüz havlu, pardon, el havlusu üçlü otuza otuz santimetre beş doksan dokuz. Çift kişilik sıvı geçirmez ales yüz elliye iki yüz santimetre yirmi bir doksan beş. Ve bir de tek kişilik olanı doksana iki yüz santimetre on altı elli geçirmiş sıvı geçirmez ales. Hasır örgü pike yatak örtüsü iki yüze iki yüz otuz santimetre otuz dokuz doksan beş, yüzde seksen pamuk, yüzde yirmi polyester. Örme runner kırk beşe yüz kırk santimetre dört doksan dokuz. Desen farklılığı var. Dertsiz örme masa örtüsü yüz kırk beşe iki yüz yirmi santimetre on dokuz doksan beş. Bunda da yine desen seçenekleri mevcut. Kapı stoperi ikili yedi doksan dokuz. Gezer markasının kadın erkek trend terlik otuz altı ile kırk dört numara aralığında on dokuz doksan dokuz farklı modelleriyle. Makyaj çantası desenli baskılı on dört doksan farklı desen ve renkleriyle. Ayak törpüsü ahşap plastik saplı beş elli kuruş. Rimo ve Ratıç ben pen karma kolye on dört doksan hassas, inatçı ve sık tüyler için. Rebul parfümlü sprey kolonya çeşitleri elli milim beş doksan beş. Le Petit Marseillais duş jeli çeşitleri iki çarpı iki yüz elli milim on dört doksan beş ikili fırsat paketi. Namet dana fermente sucuk yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yirmi yerine on iki T L'ye geliyor, iki yüz yirmi gram. Pril sıvı bulaşık deterjanı çeşitleri Pril losyon sıvı bulaşık deterjanı yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde on iki yerine sekiz T L'ye düşüyor. Golf Maraş'ın beş yüz milim on altı doksan beş yerine on üç doksan beş sade, çikolatalı sade, Antep fıstıklı sade.
Activia Soğut Ahududu Hibiskus seksen milim bir doksan beş. <clears throat> Golf Maraşım kesme altı yüz elli milim sade olanı yirmi yerine on altı doksan beş. Sana margarin dört çarpı iki yüz elli gram on bir doksan beş saklama kabı hediyeli. Activia Soğut Ahududu Hibiskus seksen milim olanı bir doksan beş. Süper Fresh milföy hamuru bir kilogram on üç yerine sekiz doksan beş. Çaykur organik Rize çayı beş yüz gram on iki doksan beş. Signal White Now Detox aktif kömür diş macunu yetmiş beş milim otuz dört doksan yerine on dokuz doksan. Banat Tri Action White diş fırçası tekli orta medium beş T L medium pardon. Nivea güneş spreyi ve çocuk güneş spreyi iki yüz milim elli artı S P F altmış dokuz doksan. Nivea Sun çocuk güneş sütü yüz elli milim elli artı S P F kırk iki doksan. Nivea güneş spreyi iki yüz milim otuz artı S P F elli altı doksan. Yine Nivea spreyi güneş yağı iki yüz milim kırk iki doksan. <clears throat> Sireseptine güneş kremi ve çocuk güneş kremi yüz elli milim S P F elli S P F yirmi iki doksan. Sireseptine güneş yağı spreyi iki yüz milim ve elli S P F on beş doksan. Sireseptine yüz koruyucu losyon altmış milim ve artı elli S P F on altı doksan. Sireseptine güneş kremi iki yüz milim havuç ve kakao olanı on doksan. Garnier Ambre Solaria çocuk sütü iki yüz milim elli artı S P F kırk dokuz doksan. Duru saf doğal banyo sabunu sekiz yüz gram on dört doksan beş yerine on bir doksan beşe düşüyor. Duru geleneksel sabun beş çarpı yüz altmış gram on iki doksan yerine sekiz doksan beş. Domestos dağ esintisi yedi yüz elli milim, cif tüm yüzeyler yedi yüz elli milim on beş elli ikili fırsat paketi. Fairy Platinum hepsi bir arada kapsül doksanlı mega ekonomi seksen dokuz doksan. Pioneer yüz yirmi gigabayt iki nokta beş S S D disk yüz seksen dokuz T L, beş yüz megabayt okuma hızı, dört yüz megabayt yazma hızı. S-Link kablosuz şarj cihazı yirmi dokuz doksan beş, iki yıl garantili. Oyuncu klavye mouse seti kırk dokuz doksan beş, iki yıl garantili E V R S markası. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.